Merhaba arkadaşlar, Burak ile Vlog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü vlogumuzda ee, daha doğrusu vlog, vloglar ne olmuştu, vloglar nereye gitmişti, vlog niye devam etmedi gibi bir soruyu öncelikle cevaplayıp ardından bugün konuşacağımız konuyu, bugün anlatacağım konuyu ve ee, söyleyeceğim şeyleri konuşacağız. Öncelikle bildiğiniz gibi daha önceden bir dört tane falan vlogum var. Ee, haftalık vlog çekeceğimi yani çok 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 eskiden söylemiştim. Her hafta vlog çekeceğimi baya baya bir önce söylemiştim hatta. Ee, kanalın ilk başlarında işte sene iki bin on ikinin sonları falan, iki bin on iki daha doğrusu Haziran'da açıldık. Ee, o dönemlerde diyeyim, iki bin on üçün başlarında falan vlogları e, düzene koymayı düşünüyordum. Fakat o zamanlar hani lise sondaydım. Yani daha doğrusu lise üçteydim galiba. Lise sona geçiyordum, evet. Bayağı bir yoğun dönemlerdi. Benim okulumla alakalı çok e, çalışmalarım vardı. Bölümümle alakalı. Zaten birazdan anlatacağım hani bunları. O yüzden vloglar bayağı bir kalmıştı diyeyim size. En son hatta yeni bilgisayarı aldığımda, hani yeni bilgisayarı topladığımda bir vlog çekmiştim. O zamandan beri vlog çekmedim. Ama e, çok fazla istek geliyordu. Hani vlog istiyoruz, vlog istiyoruz, vlog, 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 vlog istiyoruz gibisinden. Ben de tabii ki hani e, siz istiyorsanız bunu kıramam. Bu yüzden ben de bunu e, devam ettirmeye karar verdim. Eee... Peki bugünkü konumuz nedir? Hani bu haftaki vlogun konusu nedir? Öncelikle ee, Burak kimdir gibi bir ee, giriş yapacağız. Ben yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan altıda Bilecik'te doğdum. Ee, babam asker. Kendisi şu an e, Diyarbakır'da görev yapıyor. Hani sanılan aksine, sanılanın aksine ben Diyarbakırlı falan değilim. Ee, Diyarbakır'da bir sene bulundum. Bir sene yaşadım. Ee, şu an Isparta'dayım. Babam e, jandarma başçavuş. Kendisi orada görev yapıyordu. E, haliyle tabii biz de oraya tayin olmuştuk ve oraya gittik. Yani bu soruyu öncelikle bir cevaplayayım. Onun dışında Burak vallahi yani şu an on sekiz yaşında. yirmi dört Haziran'da doğum günüydü. Ee, <laughs> onun dışında şu an üniversitede birinci sınıftayım. Ee, okul güzel gidiyor. Bilgisayar programcılığı bölümünde okuyorum bu arada. Ee, ileriye dair bu alanda bayağı planlarım, programlarım var. Bunları zaten zamanla anlatırım ama öncelikle Burak hani nasıl bir hayat yaşadı, ne yaptı, ne etti, nasıl buraya geldi, nasıl YouTube'a geldi gibisinden bir konu üzerinde duracağız bugün. Ee, dediğim gibi yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan altıda Bilecik'te doğdum. Ee, çocukluğumu, öyle küçüklüğümü hani çok hatırlamam ama Mardin, hani Mardin'de de yaşadım ben, çok yerde yaşadım. Babam asker olduğu dolayısıyla.
Birçok yerde yaşama fırsatım, yaşama şansım oldu. Ee, hani kendimi bildiğim dönemlerdeyim. Hani çok küçüktüm. İşte altı yaşında falandım herhalde. beş, beş altı yaşında falan Mardin'deydik. O zamanı hatırlıyorum. Ondan öncesi yok. Ee, Mardin'deydik. İşte Mardin'de e, yalnız büyüdüm. Hani bir karakoldaydık biz yine. Dış bir karakol. Mardin'in bir köyündeydik. Cevizlik köyündeydik. Ee, askerlerin içinde büyüdüm diyebilirim. Çünkü bizim lojmanın e, yeri karakolun dibiydi. Yani karakolla lojman iç içeydi. Ve hani karakolun karşısında dağ vardı. Dağın eteğinde de köy kuruluydu. Ee, babam da orada karakol komutanı olarak çalışıyordu. Ee, ben orada yani hiç arkadaşım yoktu tabii. Küçük bir çocuksunuz, köydesiniz. Hani oradaki ortam, e, oradaki insanları tabii bilmiyorsunuz yani. Daha bir de çok küçüğüm, ne bileceğim zaten. Ee, askerlerin içinde büyüdüm. Yani iki, yok beş sene orada yaşadık. Evet, beş sene orada askerlerin içinde büyüdüm. En son işte altı yaşındaki halimi falan hatırlıyorum. Ondan önce de oradaydık. Ee, işte Bilecik vardı daha doğrusu. Bilecik, orası burası, gittiğimiz çok yer var. Neyse ben Mardin'den itibaren anlatayım. Mardin'de askerlerin içinde büyüdüm. Hani sabah e, içtima olurdu. Ben çıkardım içtimaya. Benim oyuncak tüfeklerim vardı. Oyuncak tüfeklerimi yıkardım. İşte yağlardım. Askerler mesela e, sabah içtimaya çıktıklarında e, öncelikle bir sıra olurlar. İşte hani sıraya dizilirler, konuşulur falan filan, bu tarz şeyler olur. Ben de orada dururdum. Hani Burak Şahin emret komutanım falan derdim. Ee, askerlerle aram çok iyiydi. Yani çünkü orada bir tek çocuk bendim ve e, hep koğuşlarında falan gezerdim böyle. Onlarla çok sohbetimiz olurdu. Çok e, oyun oynardık o zamanlar. Ee, oyuncak tabancalarım vardı, oyuncak tüfeklerim vardı. Çok severdim onlarla oynamayı. Mardin'de öyle bir e, hayat yaşadım. Yani hayatımın başları daha doğrusu. Ardından Mardin'den hani babam yine tayin oldu. Antalya'ya yerleştik. İki sene Antalya Manavgat'ta yaşadım. Ee, birinci, ikinci sınıfı orada okudum. Ee, birinci, ikinci sınıfta benim boyum falan bayağı bir kısaydı. Ee, yani daha küçüktüm diyebiliriz. Yani küçüksünüz sonuçta, birinci, ikinci sınıfa gidiyorsunuz. Ve ben o zaman karateye gidiyordum. Hani ee, karate sporunu çok severdim. Küçüklükten beri çünkü hep hani ben dövüş filmlerini, ne bileyim aksiyon filmlerini çok severdim. Özellikle Bruce Lee ve Jackie Chan filmi olduğumu hiç kaçırmazdım yani. Televizyonda o kumanda benim elimde olurdu. Ee, hani bundan gelen bir istek herhalde, bilmiyorum. Antalya'ya gittiğimizde hemen babamı e, götürmüştüm o. Çünkü bizim evimizin önünde, hani ben Manavgat'ta yaşadım. Evimizin önünde hemen bir karate salonu vardı. Ve ben orayı görür görmez dedim ben buna gideceğim. Oraya gittim. İki sene karate yaptım. Ee, karate sporuyla ilgilendim. Kahverengi e, kuşak oldum. Zaten ondan sonra ilerleyemiyordum yaşımın dolayısıyla. Ee, kahverengi kuşaktan ilerisine geçemedim yaşımla alakalı. Ee, Antalya'da turnuva düzenlendi. Turnuvada altın madalya aldım. Antalya şampiyonu oldum o sene. Ee, küçüklerde kendi kategorimde.
Birinci, ikinci sınıf hayatım yani güzeldi. Ee, o zamanlar PlayStation yeni çıkmıştı. Yani ben Mardin'de çok fazla Atari oynuyordum bir de. Hani Atari'm vardı. Ardından e, PlayStation bir çıktı Mardin'deki dönemde. Ben hemen gidip babama onu da aldırmıştım. Yani PlayStation bir benim çok çok sevdiğim bir aletti. Atari'den sonra hani ona geçtikten sonra vaa falan olduğum çok oluyordu. İşte Antalya'ya geçtiğimizde hani o zaman PlayStation iki yeni çıkmıştı ve bizim evimizin altında bir Sony bayi vardı. Ee, cam bir hani yüzey vardı. Ben oradan paso PlayStation iki oynayanları izlerdim. Çünkü ee, hani PlayStation ikileri mesela şu anda PlayStation dörtleri koyuyorlar Teknosa'lara, gidip oynayabiliyorsunuz. Sony'de de öyle bir yer vardı. PlayStation iki vardı, televizyonu vardı ve orada oynayabiliyordunuz. Ee, oranın içinde hep oranın sahibi PlayStation iki ile oynardı. Bir sürü oyun oynuyordu. Ben oraya okuldan geldikten sonra hep izliyordum. Bir gün yine babam geldi, denk geldi. Ee, en son dedi ya sen ne burada şey yapıyorsun? Tamam sana alalım. PlayStation iki aldık. PlayStation ikide hatta ilk oyunum Akrep Kral'ın bir oyunuydu o. Yani çok güzel bir oyundu. Ee, Antalya'da iki sene öyle yaşadım. Antalya'dan Bingöl'e tayin olduk. Bu sefer Bingöl'de ee, bir yaşadık. Bingöl'de dördüncü sınıfa kadar okudum. Bingöl ee, biraz zorluydu bizim için. Çünkü o zaman terör çok ee, daha yoğundu. Ee, Bingöl gençteydik bir de biz. Yani çok olay oluyordu, çok durum oluyordu. Çok fazla ee, atraksiyon çoktu diyeyim size. İşte biz lojmana geçmiştik hatta son senemizde yanlış hatırlamıyorsam. Ee, lojmana geçmiştik, o şekilde biraz daha rahat olmuştu bizim için ama yine de çok zordu orası. Bingöl Genç'ten e, yine taşındık. Bu sefer e, Ordu'ya gittim. Ordu Fatsa'da yaşadım. beş sene yaşadım Ordu Fatsa'da. Çocukluk dönemimi Ordu Fatsa'da yaşadım diyebilirim. E, çünkü hani kafa olarak çok da olgun düşünmüyor insan o zamanlarda. beşinci sınıftasınız. Ne bileyim işte beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfı ben orada okudum. Ee, yani çok şey değildi açıkçası. Ee, nasıl diyeyim? Neyin ne olduğunun hiç farkında olmadan böyle yaşıyordunuz. Hani e, sokağa gidiyordun, top oynuyordun akşama kadar ve eve geliyordum. Bu şekilde bir yaşamım vardı o zamanlar. Çok fazla top oynardım. Ee, ondan sonra Fatsa'da çok arkadaşım oldu, çok dostum oldu. Yani şu an görüştüğüm, hala görüştüğüm birkaç arkadaşım var. Bunlardan da en sağlamı Ercan'dır. Ercan'a da buradan selam. Ee, <laughs> arada bana kızıyor hiç yazmıyorsun falan diyor. Çok severim Ercan'ı, kardeşim gibidir. Fatsa'dan öyle hala görüştüğüm bazı arkadaşlarım var dediğim gibi. Ee, yani çocuktuk zaten, orada yaşadıklarımı çok fazla da e, şey yapmıyorum, hatırlamıyorum yani. Ee, yani sekizinci sınıf, altıncı, yedinci sınıf, sekizinci sınıf boş geçmişti benim için. Çünkü böyle nerede bir zıpırlık, bir yaramazlık, öyle bir yaşamdı. Ee, her zaman disipline giden adamdım yani. Paso disipline giderdik. Niye çok konuşuyor? Burak çok konuşuyor müdür bey ya. Gidiyorduk, müdür de diyor. Oğlum niye konuşuyor? Vallahi hocam bilmiyorum gibi muhabbetlerimiz çok oluyordu.
Disipline genelde çok konuşmakla alakalı. Giderdim. Dershaneye gittim altı, yedi, sekizinci sınıfta. S B S vardı o dönemlerde biliyorsunuz. Ee, dershanede yine aynı. Yani çok konuşuyor, çok konuşuyor deniliyordu benim için. Ama ben harbiden konuşuyordum yani galiba. E, çünkü herkes bunu diyorsa bu işte bir şey vardır. Yani ben öğrencilik hayatımda hep çok konuşulan adam olarak <laughs> gösterilmişimdir. Ee, Fatsa'da dediğim gibi yaşadım yine. Oradan yine taşındık. Bu sefer Isparta'ya geçtik. Isparta'da lise bire başladım. Yo, lise bire pardon. Fatsa'da başladım evet. Lise bire Fatsa'da başladım. beş, altı, yedi, sekiz, lise bir. Aynen. Lise bire Fatsa'da başladım. Hani lise birde yine o çocukluktan çok fazla çıkabildiğimi söyleyemem. Çünkü ee, lise hani şöyle bir şey var. Lan S B S atla lisede rahatsın ha gibi bir kafa yapısı vardı o zamanlar. Ee, ben ders çalışmayı pek sevmezdim açıkçası. Hani ee, çünkü ne bileyim benim canım sıkılıyordu çok. Dikkatim çok bozuluyordu. Çok dağılıyordu. Ben daha çok böyle konuşmayı, ne bileyim hani birlikte ortak bir şey yapmayı, beyin fırtınası dediğimiz olayı çok severim. Hani derslere çok katılırdım. Ee, ama çok konuşurdum. Öyle bir durum oluyordu bende. Sıkılıyordum ben derslerde. Neyse orası ayrı bir muhabbet tabii. Oradan lise bire geçtim. Fatsa'da lise biri bitirdim. Ee, lise birden sonra tayinimiz çıktı. Isparta'ya bu sefer tayinimiz çıktı. Isparta Keçiborlu'da yaşadım. Ee, iki sene orada bulundum. Ee, şu anda olduğum gibi Isparta'dayım yine gerçi de. Ee, lise iki ve lise üçü orada okudum. Lise ikide hala e, olgunlaşamamıştık açıkçası. Daha tam olarak olgun olarak e, nitelendiremem kendimi. Şu anki halim yoktu yani. Ee, lise ikinin sonlarına doğru, hani artık lise üçe geçtiğimiz dönemlerde insan e, büyüyor. Gerçekten insan büyüdüğünü hissediyor yani. Üçüncü ve dördüncü sınıfta daha olgun birisi oldum. Ee, öyle hani ne, nasıl diyeyim, mesela bir olay olurdu, ben çok sinirlenirdim, çok kızardım hani böyle e, o tarz şeyler falan hep geçti. Çocuklukmuş bunlar yani, onları anladım. Ee, genelde şey yapamazdım mesela. Hani bir olay olduğu zaman ne yapacağız ne yapacağız çok düşünürdüm. Şimdi o düşündüğüm şeylerin aslında çok önemsiz, çok basit ve çok dandik şeyler olduğunu öğrendim. Böyle bir durum oldu. Ee, dediğim gibi lise iki ve lise üç. Lise ikiye geçtiğimde yabancı dil bölümüne girdim. Çünkü benim İngilizcem çok iyiydi. Lise bire kadar çok çok iyiydi. Ee, S B S'lerde full çektim. Hani dizileri yabancı dilde izlerdim. Bayağı bir iyiydi benim İngilizcem. Lise ikiye geçtikten sonra eee, okulda çok yani ısınamadım. Çünkü eee, belki öğretmenlerle alakalı, belki hani dilin daha içlerine girmekle alakalı çok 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 soğudum. Eee, yani İngilizce göresim gelmiyordu. Ya ben çok fazla kelime bilirdim İngilizce'de mesela. Bütün kelimeleri unuttum. Her şeyi böyle batırdım. Yani ben çok sıkıldım bölümde. Lise iki ve lise üçte yabancı dil bölümüne bir şans daha vermek için lise üçte de devam ettim ama olmadı. Hoşuma gitmedi yani, sarmadı. Ee, çünkü Yabancı dil güzel bir şey. Yabancı dilin eğitimi çirkin bir şey. Okullarda özellikle. Okullarda biraz daha yabancı dil eğitimine önem vermek gerekiyor. Çünkü alamadınız mı tamamen hepsi gidiyor. Yani ee, belki öğretmenle alakalı, belki okulla alakalı ama yapamadılar, olmadı, yapamadım ben de. Bıraktım. Lise üçte yabancı dil bölümünden T M bölümüne geçtim. T M bölümünde ee, sıkıldım açıkçası. Ben ya dediğim gibi ben biraz eğitim konusunda biraz sıkılan bir insanım. Dersler çok fazla beni açmıyordu. Ben en çok tarih dersini severdim. Çünkü tarihle ilgili çok ilgiliyimdir. Tarih dersini çok severdim. Ee, ve diğer dersler beni açmıyordu. Ne yapacağımı çok düşündüm. Ee, ailemle de görüştüm. Sağ olsun onlar da yardımcı oldu. Hani beni özel üniversiteye yollayalım dediler. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Yok, ben dedim hani ben bilgisayar alanında seviyorum. Bilgisayar alanını istiyorum. Ama ben matematikten çok çok aşırı tiksindiğim için yani e, matematik çok önemli bir ders. Gerçekten çok önemli bir ders. Ama ben matematiği sevmiyorum abi. Yani yok yani Allah vermemiş matematiksel bir istek. Yok, canım istemiyor matematik. Yani matematik görünce kaçıyorum denilen insanlar var ya, işte onlardandım. Ben matematik gördüm aman yine mi matematik derdim. Sayısalla hiç alakam yoktur o yüzden. Ee, yani mecbur kaldığım için baktığım çok olur matematiğe. Bir de motor şuradan geçti. Ee, dediğim gibi hani o yüzden bilgisayar mühendisliği okumak e, istiyordum ben. Ailem de hani bilgisayar mühendisliği okutalım falan dediler. Ee, bayağı bir konuştuk. Ama dediğim gibi matematik çok fazla, hani sayısal dersler mühendislikte çok fazla ağır olduğu için ona gitmedim. Yoksa ona gitme imkanım da vardı. Ee, gitmedim. Bilgisayar programcılığını araştırdım. Birinci sınıfta yalnızca matematik vermiş. Ee, o matematiğin de çok fazla ağır olmadığını gördüm. Şu an hala okuyorum zaten. Yani geri başladım. Ee, çok fazla problem olmadığını gördüm. Bilgisayar programcılığını e, tercih ettim. Zaten ileride hani bölümü bitirdikten sonra e, daha başka büyük planlarım var. Yani kendimi daha fazla geliştirecek, e, daha iyi yapabileceğimi düşündüğüm şeyler var. Onlara yöneleceğim, onları yapacağım. Allah'ın izniyle tabii. E, dediğim gibi lise dörtte, hani son sınıfta e, T M'ye geçtim zaten. Son sınıfta Diyarbakır'a yerleşmiştik. Yine babamın tayini çıktı tabii. Diyarbakır'da bir sene yaşadım. Diyarbakır'da biraz garip bir sene geçirdiğimi söyleyebilirim. Çünkü ee, biraz garip ortamlar. Yani e, öyle çok alışıldık yerler değil. E, orada özel okula gitmek durumunda kalmıştım mesela. Özel okula devam ettim. E, çünkü ilk başta devlet okuluna gitmiştim ama okulda bayağı bir problem e, oluyordu. E, oradaki dediğim gibi ortam bayağı bir garip. Hani çok fazla aslında şey yapamıyorsunuz. Yani gidiyorsunuz hani böyle tip tip bakışlar. Çünkü e, artık bir garip olmuş oralar. Yani Diyarbakır e, devlet okulunda bayağı bir garip bir sene geçirdim. Daha doğrusu iki üç hafta gidebildim. En son zaten problemler çok fazla artınca, problemler, olaylar çok fazla çıkınca ayrılmak durumunda kaldım. Hmm, bayağı bir problemliydi. Oradan ayrıldım. Ee, özel okula geçtim. Özel okulda tabii öyle problemler olmadı Allah'a şükür. Ee, onu bitirdik dediğimiz gibi buraya geldik. Isparta'ya geldik. Ee, Isparta'da iki sene yaşayacağım. Burada okulumu bitirdikten sonra ee, ileride güzel planlarım var. Güzel işler yapmayı düşünüyorum. Güzel insanlarla güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Hayırlısıyla Allah nasip ederse bunu da yapacağım. Eee... Tabii siz de bunlardan çok haberdar olacaksınız. Çünkü güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Yani güzel planlarım var. Oyunlarla alakalı, oyuncularla alakalı, e, oyun sektörüyle alakalı, e, yazılımla alakalı, donanımla alakalı, grafikle alakalı var. Güzel planlarım var. Yani Allah nasip eder de yapabilirsem inşallah iyi bir şeyler yapmayı düşünüyorum. E, saçlar da dağıldı. Ne oldu bu saçlar ya? Ah, dediğim gibi arkadaşlar, hani Burak Şahin'in hayatı kısa ve öz olarak bu şekilde. Ne yaptı, neredeydi, nasıldı? Ee, bu şekilde oldu. Ee, böyle. Ee, onun dışında söylemek istediğim bir de şu konu var. Burak Oyunda nokta net ee, yeniden açıldı. Ee, forum sayfamız da açıldı. Sitemize girdikten sonra foruma da girebilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Orada sizin yollayacağınız hayranlardan gelenler bölümü var. Özellikle oraya bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü oraya herkes istediğini atabilecek. Yani Burak Oyunda kanalıyla alakalı, benimle alakalı her türlü yaptığınız görseli, videoyu, şarkıyı, parçayı, türküyü, istediğiniz her şeyi paylaşabiliyorsunuz. Ayrıca zaten genel bir forum. Hani her konudan konuşabilirsiniz orada. Ee, dediğim gibi burak oyunda nokta net açıldı. Ayrıca forum sayfamızda aktif. Ee, siteye girmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Girerseniz sevinirim. Girin, üye olun, takılın. Güzel bir ortam olacak inşallah hep herkes için. Ee, onun dışında bu haftaki vlogda çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Ee, internet şu aralar bayağı bir sıkıntılı. Hani video yüklemekte biraz zorlanıyorum çünkü e, upload hızı çok fazla düştü bu aralar. Genel bir problem olduğu söyleniyor. Herkesin internet hızı düşmüş. Ee, inşallah düzelir. Bugün pazar, yani normalde bunun pazar günü yüklenmiş olması lazım. Şu videonun inşallah yüklenmiştir. Hatta bugün pazar, Infamous Second Son mesela cumartesi günü gelecekti. İnşallah pazar günü gelmiştir o da. Yani bugün gelmesi gerekiyordu. Gelmediyse kesinlikle internetle alakalı bir problem. Çünkü ben çekiyorum, yüklemeye bırakıyorum, iki bin üç bin dakika yazıyor. Yani yükleme süresine. Böyle saçma sapan iş olmaz. Neyse, bunun nedenini de bilmiyorum. Ee, önümüzdeki hafta yine güzel bir konuyla güzel bir ee, vlog çekeceğiz. Birlikte olacağız. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.